Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda 30 Mart'ta alış satış yapabileceğiniz, tavan olabilecek, güzel kazançlar sağlayabilecek bazı hisse senetlerini aktarmaya çalışacağım. Ama lütfen bu videonun bir yatırım tavsiyesi olmadığını unutmayın ve ayrıca günlük alış satışların hiçbir zaman o hedeflediğiniz hayallere sizi ulaştırmayacağının da altını çize çize belirtiyorum. Şimdi hisselerimize geçelim. Bu arada ben bu hisselerde de alış satış yapmam yani büyük ihtimal çoğunlukta. Çünkü benim şu anlık stratejim, planlarım günlük alış satıştan yana değil. Migros'la başlıyoruz. Yarın Migros 165 olur, 164 olur. Buralardan alırsan kesinlikle aşağıya 160 rakamının aşağısında kalıyorsa stop. 164'ten aldın ve çıktı Migros 170'e, 169'a kar alınır. Diğer hissemiz Türkiye Sigorta olacak. Türkiye Sigorta'da 9.84'ten çarşamba günü kapatmış durumda. Bu 9.80 olur yarın. 9.80'den aldın diyelim mesela. 9.80'in aşağısında geldi ve 9.5'un aşağısında arkadaşlar kapanışlar yapıyor. Saatlik kapanışlar. O zaman stop. Ama yok, 9.80'den aldın ve 10 bölgesine geldi. İlk kar al ve 15 10-15 bölgesine geldi. İkinci kar al noktası olur Perşembe günü. Şimdi Perşembe gününün sürpriz tavan yapabilecek hissesi aynı zamanda riskli olan bir hissedir bu. Penta. Şimdi Penta'da bildiğiniz üzere çok büyük düşüşler var. Bakın şöyle gösterelim. Nereden nereye düşmüş yani 80'lerden tabi bu hisse bölünme geldi. Bakın şu düşüşü görüyor musunuz? O yüzden çok risklidir. Burada şimdi rakam şu olacak. 17.12'den kapatmış durumda çarşamba gününde. Yarın 16'ya yaklaştıkça kademeli alınır. Tamam mı? 16'nın aşağısında kalırsa arkadaşlar saatlik kapanışlarla stop olunur. Yok, 17'den aldın, 16.5'tan aldın. Senin ortalaman 16.75 oldu gün içerisinde. 17, 17.20'yi gördün mü ilk karını alırsın. Daha sonra 18.5'ları görürsen ikinci karını alırsın. Ama 16'nın aşağısında arkadaşlar stop rakamları çalışmak zorunda olur. Çünkü siz günlük alsatçısınız. Bunu unutmayın ve günlük alsatlarda da zarar riski olasılığı çoktur. Bunu da ayrıca altını yine çizeyim. Diğer bir hissemiz de arkadaşlar Pegyo, Pera Gayrimenkul olacak. Burada da stop ve kar al noktaları şunlar. Diyelim ki şu çizgiyi hemen alalım.
Diyelim ki bu hisse 6.90'dan kapatmış, yarın 6.85'e geldi atıyorum veyahut 6.90'dan aldım. Bunun stop rakamı arkadaşlar 6.75'in aşağısında olacak. Yani bu hisse 6.75'in aşağısında saatlik kapanışlar yapıyorsa Perşembe gününde stop yok, yapmıyor ve yukarıda diyelim ki 7 bölgesine geliyor. İlk kar al. Diyelim ki 7 bölgesinin üstünde kapanışlar yaptı. 7, 10, 15 bölgesi de gün içerisinde ikinci kar al noktası olur. Unutmayalım, bu video bir al sat tavsiyesi değildir ve benim de bu hisselerde yatırım yapacağım da kesin değil. Benim şu anlık planlarım günlük al sattan yana değil, uzun vadede ucuz kalmış demirbaş hisselere yatırım yapmaktan geçmekte. Bu videonun aktaracaklarım bu kadar. Lütfen videolarımı yararlı buluyorsanız beni desteklemek için beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım.